Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennem azabından kurtuluş olan Ramazan-ı Şerif ayındayız. Yani af ve mağfiret, tövbe ayındayız. Dolayısıyla bu ayımızı inşallah güzel değerlendirmemiz gerekiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Men hurime hayraha fakat hurim. Kim Ramazan-ı Şerif ayının hayırlarından, güzelliklerinden, af ve mağfiret ikliminden mahrum kalırsa o gerçekten mahrum kalmış demektir. Dolayısıyla böyle mübarek bir ayda, böyle mübarek günlerde kendimizi Rabbimize affettirmenin, tevbe etmenin, bağışlatmanın gayreti içerisinde olmamız gerekiyor. Ki Efendimiz yine bir hadis-i şerifinde buyuruyor: Ve etbi'es seyyi'etel hasenete temhuha. Yaptığımız kötülüklerin akabinde bir iyilik yapın ki o iyilik kötülükleri izale etsin. Dolayısıyla hatalarımızı, kusurlarımızın akabinde yapmış olduğumuz salih amellerimiz, ibadetlerimiz inşallah günahlarımıza kefaret olacaktır. Tabii Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bizden samimi bir tevbe istiyor ki buna tevbe-i nasuh deniliyor. Ayet-i kerimede Rabbimiz Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Ey iman edenler, Allah'a karşı nasuh bir tövbe ile, yani içtenlikle, samimi bir şekilde tevbe edin. Yani Rabbimiz bizden samimi bir tevbe istiyor. Dolayısıyla tevbenin kabul edilmesi için yapmış olduğumuz hatalarımızdan, kusurlarımızdan bir daha o kusurları, hataları, kötülükleri yapmamaya azmetmemiz gerekiyor. Ve gerçek manada pişmanlık duymamız gerekiyor. Şayet kul hakkı ihlali varsa bunu da helallik dilememiz gerekiyor. Dolayısıyla hocalarımızın da hutbelerde okumuş olduğu bir hadis-i şerif vardır. Efendimiz "Ettaibu minez-zenbi kemellâ zenbeleh" buyuruyor. Yani günahından tevbe eden bir Müslüman samimi bir şekilde tevbe etmişse hiç günah işlememiş gibidir. Dolayısıyla Müslüman hata etmez değil, edebilir, günah işleyebilir, beşerdir, beşer şaşabilir, hata edebilir ama yapmış olduğumuz hatalarda bir Müslüman ısrarcı olmaz. Onun için Ali İmran suresinde Rabbimiz buyuruyor. Ve izâ fa'alû fâhişeten ev zalemu enfusehum zekerullâhe. Onlar bir kötülük yaptıkları zamanda, kendi nefislerine zulmettikleri zamanda hemen Allah'ı hatırlarlar. Hemen Allah'ı hatırlarlar. Festagferû lidunûbihim. Hemen günahlarına istiğfar ederler. Allah'tan mağfiret dilerler. Ve men yagfiru zunûbe illallah. Allah'tan daha bağışlayıcı kim vardır? Affedici kim vardır? Ve Rabbimiz tevbe eden müminlerin önemli bir özelliğini bize ifade ediyor. Ve lem yusirru ala ma faalu ve hum ya'lemun. Onlar bile bile günahta ısrar etmezler. Yani Müslüman hata edebilir ama yapmış olduğumuz hatalarda, kusurlarda bir Müslüman ısrarcı olmaz. Onun için değerli kardeşlerim, bununla ilgili olarak tevbe eden bir gencin hikayesinden kısaca bahsetmek istiyorum. Bir din görevlimiz anlatıyor. Görev yapmış olduğu camiye bir amcamız geliyor. Misafir olan, şehir dışından gelmiş bir amcamız. Onunla hasbihal ediyorlar, tanışıyorlar. Amcamız diyor ki ben diyor hocam gençlik yıllarında, özellikle 60'lı 70'li yıllarda, üniversite yıllarında hiç diyor mazisi iyi olan bir halde değildim. Yani günahım kabarık, birçok kötülükler içerisinde, günah bataklığı içerisinde bir gençtim diyor. Biz diyor üniversite yıllarındayken Ramazan-ı Şerif ayında diyor arkadaşlarımla bir araya gelirdik ve işte yerdik, içerdik, Allah muhafaza alkol kullanırdık ve birçok bu tür şeyler yapardık diyor. Hani tamamen dini hayattan uzaklaşmış bir hal içerisindeydim. Ve bu durumdayken diyor arkadaşlarımızla Ramazan-ı Şerif ayında bir gün yine alkol tüketirlerken birisi dine, mukaddesata aykırı bir şey söylüyor. O esnada diyor ben birden kalktım diyor, kendime geldim diyor ve o arkadaşla diyor tartışmaya başladım diyor. Daha sonra işte kavgaya tutuşuyorlar ve bunun neticesinde evine gidiyor bu abimiz, bu amcamız. Ondan sonra evine gittiği zaman da bir düşünüyor, üstü başı kanrevan içerisinde kalmış, güzel bir gusül abdesti alıyor ve o gün namaza başlıyor ve tam manasıyla hani nasuh tevbesi dediğimiz şekilde samimi bir şekilde tevbe ediyor.
O hocamız da soruyor, diyor ki senin diyor tevbe etmene vesile olan neydi? Bu da diyor ki benim diyor anne babam diyor Allah selamet versin bizimle ilgilenmediler. Yani dinimizi yaşama hususunda, namazı öğretme, Kur'an'ı öğretme, İslam'ı yaşama hususunda bize örnek bir hayat göstermediler. Bize telkinde bulunmadılar. Ama diyor bir şey vardı diyor sadece. Köyümüze gittiğimiz zaman da diyor dedemiz diyor, bizim dedemiz bizim elimizden tutardı ve bizi diyor camiye götürürdü diyor. Ben diyor tevbe ettiğim zaman da o atmosferi yaşadım. Yani o havayı teneffüs ettim. O durumu yaşadım ve diyor o an diyor benim tekrardan kendime dönmeme, aslıma rücu etmeme, tevbe etmeme vesile oldu. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, çevremizde ne kadar genç kardeşimiz varsa bu bizim akrabamız olabilir, evladımız olabilir, yeğenimiz olabilir, komşumuzun evladı olabilir. Hepsine değerli kardeşlerim sahip çıkmamız gerekiyor. Onların ellerinden tutmamız gerekiyor. Onları hayra ve güzelliğe teşvik etmemiz gerekiyor. Şayet günah bataklığının içerisinde ise bu gençlerimiz Yüce Rabbimizin özellikle Ramazan-ı Şerif ayında affı mağfiret sahibi olduğunu, Rahman olduğunu, Rahim olduğunu, merhametli olduğunu mutlaka bu gençlerimize hatırlatmamız gerekiyor. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Humul kavmu la yeşka bihim celisuhum. Onlar öyle bir topluluktur ki Müslümanlar içlerinde şaki olmaz. Yani onlar hata yapabilirler, kusurları olabilir ama onlar müminler, mümin gençler Allah ve Resulüne dil uzattırmazlar. Dinlerine, mukaddesatlarına, vatanlarına, bayraklarına, milli ve manevi değerlerine sahip çıkarlar. Yüce Rabbim bizleri de bu sırat-ı müstakim üzere olmayı bizlere nasip eylesin ve gençlerimize her daim sahip çıkabilmeyi bizlere de nasip müyesser eylesin. Şunu da unutmamak gerekir ki değerli kardeşlerim, birçok sahabenin cahiliye dönemine baktığımız zaman da günah bataklığı içerisinde olduğunu görüyoruz. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara kucak açmış, bağırlarına basmış ve tevbeleri kabul edecek olanın Rabbimiz olduğunu beyan etmiş ve birçok sahabe günah bataklığından, o cahiliye döneminin karanlık dünyasından tekrardan hidayet nasip olmuş ve her biri Efendimizin buyurduğu gibi ashab-ı kennucum, yıldızlar mesabesinde çok değerli büyük insanlar olmuşlar. Bizler de inşallah onları örnek almaya çalışalım. Onların yolundan gitmeye çalışalım. Rabbimiz bizleri sırat-ı müstakimden, doğru yolundan ayırmasın inşallah. Allah'a emanet olun.